Merhabalar, bugünkü videonun konusu Fatty projesi. Başlayalım. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Fatty projesi CoinGecko'da herhangi bir sıralamaya sahip değil. Neden? Çünkü Fatty projesi şu anda ön satış aşamasında. Ön satış bilgilerini web sitesine girdiğimiz zaman şurada sağ tarafta görüyoruz. Şu anki fiyat sıfır nokta sıfır iki dolar görünüyor ve bir sonraki sıfır nokta sıfır üç görünüyor. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır iki evresinde bitirmek üzere. Şimdi biz projeyi detaylı bir şekilde anlamaya çalışalım. Görevimizi yerine getirelim. Web sayfasına girdiğimiz zaman slogan bize ne diyor? Birden fazla utility'si olan bir token ve aktif pasif gelir elde edebileceğiniz mekanizmalara sahip. Bu tokenla etkileşime giren birden fazla uygulama olduğunu burada anlıyoruz. Bu güzel bir şey. Ne olduğunu daha iyi anlamaya çalışacağız. Arkada bir trailer var. Hemen sloganın altında profesyonel bir trailer hazırlanmış. Hemen altında Hacken ve CertiK amblemlerinde görüyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi biz standart inceleme prosedürümüzü CoinGecko olmasa bile yapmaya çalışalım. Önce tokenomics'te başlayalım. Toplam kaynağımızı öğrenelim. Yukarıda white paper var. Tıkladığımız zaman dokümantasyon sayfası açılıyor şu anda. Düzgün hazırlanmış. Burada sol tarafta token'a girdiğimizde tokenomics'i tıkladığımızda burada toplam bir milyar token olduğunu görüyoruz. Toplam kaynağımız bir milyar. Şu anki satış fiyatı doğrultusunda bir market cap ve sıralama hesaplayabiliriz. Şu anki satış sıfır nokta sıfır iki ama bitmek üzere. sıfır nokta sıfır üçte maksimum fiyat görünüyor. Bu tokenomics sayfasında biraz aşağı indiğimizde token'ın dağılımını, detaylı tokenomics'i ve burada unlock, cliff ve vesting süreçlerini de görebiliyoruz. Ve burada en yüksek fiyatında sıfır nokta sıfır otuz olduğunu da teyit edebiliyoruz. Şimdi sıfır nokta sıfır otuz ile bir milyarın hepsini çarpmayacağım. Çünkü projenin işte bir yılda veya bir buçuk yılda sirkülasyona ulaşabilecek oranı yüzde otuzlarda varsayarsak üç yüz milyon token varsayabiliriz. üç yüz milyon ile sıfır nokta sıfır üçü çarparsak dokuz milyon dolar gibi bir şey yapıyor. Bu da şu anda CoinGecko'da yaklaşık iki bin beş yüzüncü sıralarda falan yapıyor. Eğer bu proje gerçekten altı dolu bir proje ise aslında bu fiyat ucuz gibi görünüyor. Anlamaya çalışacağız bunu. Şimdi market cap'ini, sıralamasını ve tokenomics'ini kabaca anlamaya çalıştık. Borsalar kısmını anlayalım. Çünkü grafikten de bahsetmiş olduk. Proje burada yine token'ın sayfasının biraz altında T G E listing kısmında dört tane Tier bir borsada listeleneceğini ve iki bin yirmi dört bitmeden bunu yapacağını yazmış. Bildiğiniz üzere ön satış yapan, önden bütçe toplayan projelerin piyasada kaybolduklarını zaman zaman gördük. O yüzden şuna dikkat etmemiz lazım. Bir ön satış yapılıyorsa o proje borsa listelemelerinde çok fazla problem yaşamaz. Neden? Çünkü zaten ellerinde bütçe var. Tier bir, Tier iki borsalara gittiğinde eğer proje birazcık düzgünse bütçeyi de karşılayabileceği için listelemeleri yapar. Şimdi burada projeyi savunuyormuşum gibi olmasın ama Hem bu aşamada bile Hacken ve CertiK'ten sertifikalar alınmış. Bu sertifikalar uygulamaların kendisi için değil, token'ın ve ön satışın kodları ile alakalı. Ama bu bile bu aşamada yeterli. Bir de projeyi yapan ekip bizim için önemli. Tasarım kısmını az sonra değineceğiz. Cleveox yapıyor. Ve buradan web sitesine girebiliyoruz. Az sonra göz atacağız. Ve ekibi de görebiliyoruz. Ekip de daha önce birçok iş yapmış bir ekip ve son zamanlarda piyasada bilinen projelerden biri olan Space Catch aslında projesini yapan ekip. Ve bu ekip Space Catch'te oldukça deneyimli. Şu anda Space Catch'in web sitesine girdiğimizde listeli olduğu borsaları da görebiliyoruz şuradaki. Bu borsalarla da birebir iletişimi olan bir ekip. Bu sebepten dolayı aslında borsa listelemelerinde pürüz olmayacakmış gibi görünüyor. Ama tabii ki hiçbir zaman kesin kat'i surette olacak diye bir şey yok. Şimdi biz tokenomics, fiyat grafik ve borsalarla alakalı yorumlarımızı yapmaya çalıştık. Hemen detaylara girebiliriz. Projenin şu anda GitHub'ı yok. Çünkü ön satış aşamasında ama yine de şimdi YouTube kanalına da girip bakacağız. Uygulamalar ufak ufak hazırlanmaya başlanmış. Bazı hareketleri görebiliyoruz uygulamada. Ama GitHub takip süreci henüz başlamamış. Bunu normal varsayabiliriz. Twitter'daki paylaşımlarımız düzenli olarak devam ediyor. Herhangi bir problem yok. Zaten arkadaki trailer'a baktığınız zaman profesyonel bir marketing yapıldığını görebilirsiniz. Twitter'da bu doğrultuda devam ediyor. Şimdi projenin detaylarına gelme vakti. Tekrar web sitesine geliyoruz ve projenin detaylarını anlamaya çalışıyoruz. Şöyle çok hızlı bir şekilde anlamaya çalışalım. Arka taraf birazcık karışık ama anlaşılır hale getirmeye çalışacağız. Bir kere projenin ana token'ı Arbitrum üzerinde ama kullanım amaçlı Ethereum zaten Arbitrum üzerinde ve aynı zamanda Binance Chain üzerinde de minik miktarlarda kaynak olacak. Toplam bir milyar varsayılabilir olacak. Arbitrum üzerinde şurada token'ımızın olduğunu, ana token'ımızın olduğunu varsayalım. Buraya Arbitrum diyelim. Bu proje şu anda birden fazla utility'm var derken üç tane ana maddeden bahsediyor. Bunlardan birincisi oyun, ikincisi sniping bot, üçüncüsü de staking. Bunları şuraya koyalım. Birincisi oyun, ikincisi sniping bot. Buraya bot diyeyim, sniping de diyelim. Şimdi sniping bot'un da ne olduğunu öğreneceğiz. Üçüncüsü de staking mekanizması. Şimdi YouTube'a baktığımız zaman temel olarak oyunun tasarımının belli bir noktaya geldiğini zaten görebileceğiz. Oyunumuz nasıl bir oyun? Zaten adı üzerinde Fatty. Şurada da bir karakterimiz var gördüğünüz üzere. Avatarlar, karakterler edinebiliyoruz. Bu edindiğimiz karakterleri zamanında sanal bebek vardı, bilenleriniz vardır. Yediriyoruz, içiriyoruz, egzersiz yaptırıyoruz ve mutlu tutuyoruz. Bu sayede biz FattyToken kazanabiliyoruz. Play to Earn var. Play to Earn'e giriş yapmadan önce küçük miktarda FattyToken ile giriş yapmamız gerekiyor.
Ve sonra Play to Earn'e Fatty Token yine kazanabiliyoruz. Hatta bu küçük miktardaki Fatty Token girişimizi arttırırsak sonra kazancımız da artabiliyor. Ama yine de oyunun kendisi de var. Besliyoruz bu sanal bebeklerimizi. Bu tip bir model var. Sürdürülebilir yapmaya çalışmışlar. Az sonra ufak ufak göreceğiz. İkinci konu, bu birçok kişinin hoşuna gidebilir. Piyasada sniping bot kullanan traderlar var ama biz bizzat kullanmadığımız için çok derinlerine girmiyoruz. Sniping bot dediğimiz şey şu. Herhangi bir token piyasaya çıktı ve D E X üzerinde listelendi. Listelendiği an ilk fiyattan ilk alan kişi olabilmek için sniping bot kullanmak gerekiyor. Şimdi burada Fatty'nin yaptığı sniping bot da temel olarak meme tokenlar üzerinde çalışan Solana ve Ethereum üzerindekilerde sniping bot ile kullanıcıları ilk aldıran ve kâra geçirmeye çalışan bir bot. Şimdi bu botun bu konuyla alakası şu. Bu botu herkes kullanabiliyor ama botun premium versiyonu var. Premium versiyonun özelliklerini kullanmak için elde Fatty olması gerekiyor. Bir de diyelim ki botu hiç kullanmadınız ama elinizde Fatty var. Botu kullanıp kar elde eden kişilerin karından komisyonlar size yönlendiriliyor. Elinizde bulunan Fatty ile oranla. Şimdi burada güzel bir mekanizma oluşuyor. Hem Sniping Bot hem de oyundaki Fatty tokenomisi bir arada çalışırken Fatty üzerinde çok ciddi miktarda transaction gelir gider tablosu oluşmaya başlıyor ve toplam kaynakta sıkışmaya başlıyor. Bu aslında tatlı bir mekanizma. Bunu tam anlamıyla oturturlarsa güzel bir oyun ve ürün ortaya çıkabilir. Üçüncü konumuz staking. Birçok projede zaten staking var. Staking ile ilgili bilgiler şu anda white paper'da, yani dokümantasyonda yazıyor. Az sonra kısaca üzerinden geçeceğiz. İşte üç aylık kitlemeli versiyon var. Başka bazı versiyonlar var. Ve önümüzdeki süreçte bu detaylanabilir. Şimdi benim burada anlattığım üç ürün en temel özelliklerini anlattım. Tabii ki oyunun içerisinde mini başka oyunlar, Sniping Bot'un bir sürü yan özelliği, işte staking'in bir sürü seçeneği gibi şeyler zamanla oturacaktır. Ben bunların en temel özelliklerini anlattım. Tabii bunların hiçbiri şu anda yüzde yüz aktif değil. Dediğim gibi YouTube'dan göreceğiz. E, GitHub'tan göremiyoruz. Bir şeyler hazırlanmış ve hareketli paylaşımlar yapılmaya başlanmış. E, ön bütçe de çok toplanabildiği için zaten aslında düzgün bir tasarımcı ekiple bu işler yapılabilir ve düzgün bir tasarımcı ekip de var gibi görünüyor. Şu anki durumumuz bu şekilde. Projenin ne olduğunu anladık. Şimdi sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçelim. Şuradaki ön satış kısmının detaylarına en son değineceğim. Hatta şu anda şurada bir B N B olması lazım. yirmi dolar kadar MetaMask'ımda. E, alış da yapacağım ve alış yaparken dikkat edilmesi gereken konuların üzerinde de duracağım.
Bizim sloganımızın hemen altında bir trader var. Profesyonel bir trader izlemek isteyenler izleyebilir. Zaten CertiK ve Hacken'dan bahsettik. Twitter'dan da bahsettik. Sosyal medyalarımızda bizim için en önemli olan iki tanesi burada Medium ve YouTube. Medium'da iki tane paylaşım var. İki büyük paylaşım. Zaten süreç yeni başlamış. Şu anda Medium'u da yeterli varsayabiliriz. Önümüzdeki aylarda takip etmek gerekiyor Medium'u. YouTube'u tıkladığımız zaman YouTube'da videolar kısmında iki tane profesyonel trader'ımız var. Oldukça ilgi çekici, <laughs> bakabilirsiniz. E, çok iyi e, organize edilmiş, öyle söyleyeyim. Benim ilgimi çekti. Şimdi YouTube'daki iki video dışında süreç shortlarla devam ediyor ve gördüğünüz gibi yine profesyonel marketing üzerine devam ediyor. Fatty adı altında bir idol, ekol, maskot tam anlamıyla bilinçlere yerleştirilmeye çalışılıyor. YouTube'da bizim için en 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 önemli kısım şu kısım. Şurada gördüğümüz kısım. Burayı mute yapabiliyor muyuz? Hemen bakalım. Bunları mute yaparsak, evet, yapabildik mi? Yapmışız. Şuradan da unmute, hepsini yapmışım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi oyunun hareketli videoları var. Bu hareketli videolar oyunun gerçekten canlıya alınma ihtimalinin bize olduğunu gösteriyor. YouTube için bunları söylemek doğru olabilir şu aşamada. Tabii ki yine de dikkatli olmak gerekiyor, takipte olmak gerekiyor. Şimdi birazcık aşağıya inelim. Hızlı bir şekilde devam edelim. Play to Earn oyunumuz şu anda App Store'a ve Google Play'e yakında geliyor modunda. Sürdürülebilir Play to Earn, Fatty Token'ın içeride kullanılması ve profesyonel bir şekilde tasarım firması. Biraz aşağı indiğimiz zaman yine oyun içi görüntüler, bazıları gördüğünüz gibi anime edilmiş. Şu anda bunlara tıklanmıyor ama sembolik olarak buraya koyulmuş. Buna benzer bir şey olacak gibi görünüyor. Tatlı bir oyun, bazı kitlelerin ilgisini çekebilir. Bildiğiniz üzere bu tip oyunlara çok ilgi var son dönemlerde. Nereye gideceği hiç belli <laughs> olmaz. Biraz aşağı indiğimiz zaman da ikinci ürün olan Sniping botu görüyoruz. Gördüğünüz gibi App Store'a, Google Play ve web uygulaması olarak gelecek diyor. En hızlı meme trading bot. Yine Fatty Token'la etkileşim var. Premium özellikler kullanılabiliyor ve yine sektördeki en iyi tasarımcılar tarafından tasarlanıyor diyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman da o tasarımcıları görüyoruz. Professional Blockchain Web üç Development diyor. İşte yaptıkları iş sayısı, ne kadar yıldır çalışıyorlar. Burada stüdyonun web linki de var. Tıkladığımız zaman bu sayfayı da görebiliyoruz. İnceleyebilirsiniz. Yaptıkları işlerle alakalı, deneyimlerle alakalı bir şeyler var. Ve About Us'a baktığımızda buradaki ekibi de görebiliyoruz. Ayrıca burası tasarımı yapan ekip ve bu ekibin daha önce yaptığı işleri de görebiliyoruz. Burada Our Work kısmına girdiğimiz zaman belli başlı bazı önemli isimler var. O yüzden kolay kolay o firmanın adını buraya yazamazlar, gerçektir diye düşünüyorum. O yüzden sağlam gibi görünüyor diyebilirim. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman birçok video var. Bu projeyi işte tanıtan, inceleyen birçok projeyi buraya farklı dillerde koymuşlar. Show All'a bastığınız zaman hepsini görebiliyorsunuz. Türkçe videolar da var. Belki bu videoyu da koyarlar oraya, bilmiyoruz şu anda.
Biraz aşağı indiğimiz zaman FattyToken ile alakalı birkaç tane soru cevap var. Kabaca az önce konuştuğumuz konular. Biraz aşağı indiğimiz zaman tokenomics'imiz var. White paper kısmında görmüştük. Benzer bilgileri burada görebiliyoruz. Birçoğuna değindik. Tabii ki bir avatar, yani Fatboy'umuzu seçmemiz gerekecek. Ürün geldiği zaman buraya ön çalışmaların örneklerini koymuşlar. İstediğimizi seçebilir olacağız. Ürün tam anlamıyla çıktığı zaman. Tabii ki az önce anlattığım gibi karakterimizi sürekli mutlu tutmamız gerekiyor ki puanlarımız yukarıda olsun. Fatty kazanabilelim. Sniping botu kullandığımız zaman az önce yine söylediğim gibi bazı bir sürü yan özelliği olacaktır diye Fastest Trades, Auto Sniping, Anti-Rug, Buy Sell Limits, Trading Analysis, bir sürü yan özelliği var gördüğünüz gibi. Trader olan kişiler bunları birazcık daha iyi bilirler. Biz çok bu işin içerisinde değiliz bildiğiniz üzere ama Sniping bot mantıklı. Neden? Geçtiğimiz videolardan birinde Solana'da ne kadar çok meme token çıktığını ve ilk çıktıkları zamanki hareketlerini hatırlıyorsunuzdur. O işte en başta alanlar ilk yeşil çizgiyi çizdiğinde kazanç elde edebiliyorlar. O yüzden bu uygulama da bu konuda işe yarayabilir. Bizzat test etmedim ama ümit vaat ediyor gibi görünüyor. Bottan tabii ki take profit yapıyoruz. Elimizde Fatty varsa bu bottan kazanç elde eden kişiler üzerinden komisyonlar bize yönlendiriliyor ve komisyonlar Ethereum Solana olarak geliyor. Bu güzel bir şey. Biraz aşağı indiğimizde roadmap var. Roadmap temel olarak gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçte fikir, ekip bir araya gelmiş. iki bin yirmi dörtte süreç başlamış. Testleri yaptıktan sonra biz bu işi yapabiliriz demişler. V C turuna çıkmışlar. V C'ler var. Lütfen unutmayalım. Hem V C'ler var hem ön yatırım var. Hepsi burada görünüyor zaten. Q üç iki bin yirmi dörtte de uygulama çıkıyor. Borsa listelemeleri çıkıyor ve iki bin yirmi dörtün sonlarına doğru da mini oyunlar, full launch ve geliştirmeler devam ediyor. iki bin yirmi beş şu anda yok. Advance'a basarsak dokümantasyonuna gidiyor. Az sonra kısaca orayı zaten göreceğiz. Core Team dört kişiden oluşmuyor. Tıklarsak Show All'a hepsini görebiliyoruz. LinkedIn'leri var bazılarının. Tıklayıp onaylayabilirsiniz. Ben takımın yarısından çoğunu onaylamaya çalıştım. Gerçek kişiler olarak görünüyorlar LinkedIn'deki sicillerine baktığımız zaman. YouTube'dan da tek tük kendilerine ulaşılabiliyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman son dönemlerdeki popüler tweetleri görüyoruz. Biraz aşağı indiğimiz zaman dış kaynakların bu proje hakkındaki paylaşım linklerini görüyoruz. Biraz aşağı indiğimiz zaman F A Q'muz var. Sıkça sorulan sorular, projeyle ilgilendiyseniz lütfen okuyun. Show more dediğimiz zaman bir sürü çıkıyor. Lütfen bunları okumaya çalışın. Atlamayın projeyle ilgileniyorsanız. Sosyal medya linklerine baktık. Şimdi en son menüye geldik. Hızlı bir şekilde üzerinden geçelim. Takımdan bahsettik. White paper dokümantasyona şimdi bir göz atacağız. Token detaylarına baktık. Development kısmını kimin yaptığına baktık. Oyundan, sniping bot'tan ve staking'den bahsettik. Şuradaki şu üçünden bahsetmedik. Aslında Fatty'nin Analytics, Academy ve Store gibi opsiyonları var. Önce bir Store'a bakalım. Bildiğiniz gibi Store'da bazı ürünler Fatty ile alakalı satılacaktır. Analytics, Fatty oyununun analizlerini görüp takip edip ona göre oynayabilir hale geldiğiniz ve projenin nereye gittiğini takip edebildiğiniz bir mekanizma.
Akademi de hem Fatty'nin oyununu hem de Sniping botu nasıl kullanılacağını öğreten bir akademik süreç, yani tutorial'lar süreci. Bu Analytics ve akademi henüz aktif değil, planlar içerisinde. Roadmap'ten kısaca bahsettik. Sıkça sorulan sorular, isim hakları, marka tescilleri, kullanım şartları gibi şeyler yazıyor ve e-maillerimiz var burada. Yukarıdaki linklerdeki her şeyden aslında bahsettik. Sadece white paper'ımız, yani şuradaki dokümantasyonumuz kaldı. Projenin en temel bilgi yeri aslında burası. Ben de öğrendiğim birçok şeyi buradan öğrendim. Oyunun detayları burada yazıyor. Trading bot'un detayları burada yazıyor. Staking ile alakalı bilgiler burada yazıyor. Az önce konuştuğumuz Analytics, Academy Store. Bunların hepsi token kısmından bahsettik zaten. Ön satışla ilgili bilgiler, influencerlar, promoterlar, bir referans sistemi var. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Bu tür bilgilerin hepsini buradan bulabilir durumdayız. Auditlerle alakalı bilgiler de burada yazıyor. Yani aslında bana sorarsanız proje şu anda oluşturduğu dokümantasyon ile, ön tanıtımları ile ve YouTube'daki ürünün ile alakalı videolar sayesinde oldukça tok bir şekilde ilerliyor. Aynı zamanda az önce söylediğim gibi bir tasarım firması var. Kim olduklarını görebiliyoruz. Ana ekibinin de hepsinin kim olduğunu görebiliyoruz. Ve aynı zamanda bu ekip Space Catch'i de yaptığı için Space Catch projesini derinden ben takip etmedim. Belki içinde bilmediğimiz nahoş durumlar olabilir. Bunları bilmiyorum şu anda. Ama en azından borsa listelemeleri sağlanmış, bir fiyat artışı sağlanmış gibi bilgiler edinebiliyoruz. O yüzden birazcık solid bir görüntü var. Şimdi önümüzdeki süreçte bu projenin fiyat analizini yapmak zor. Ama şunu söyleyebilirim. dokuz milyon dolar market cap burada söylenilen ürünler çıktıktan sonra ve aynı tempoda marketingde YouTube'da devam ederken Fatty yavaş yavaş işte sanal bebek besleme, sniping bot gibi şeyler kullanıcı edinmeye başladığı zaman dokuz milyon dolar market cap aslında az bir market cap. Böyle bir proje için bu projenin yüz milyon dolar ve üzerine market cap olarak çıkması kaçınılmaz gibi görünüyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ve bu olacak diye bir kaide yok. Piyasa şartları doğrultusunda beklenmedik durumlar olabilir ama genelde altı dolu projeler bu rakamlara ulaşabiliyorlar. Şimdi beklenmedik bir şey yapacağım. Bu ön yatırıma katılacağım. Biliyorsunuz daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. E, sepet serisinden de zaten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Beni tanıyanlar da bilir. Temkinli ve çok dikkatli e, hareket etmekte fayda var. O yüzden buraya da bir deneme yapacağım. Ee, uzun zamandır bana çok fazla proje geliyor biliyorsunuz. İşte marketing olsun, işte promotion olsun gibi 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 gibi. Bu proje ankete eklenmiş durumda ve altı dolu olacak gibi görünüyor. Bu sebepten dolayı ben MetaMask'ımda şu an yirmi dolarlık bir B N B var. Ethereum ve Arbitrum ağlarında herhangi bir şeyim yok ama Binance'i kullanıyoruz bildiğiniz üzere. O yüzden şuradan Connect Wallet deyip MetaMask'ı tıklayıp bir şifremizi yazalım MetaMask'a, girişimizi yapalım. Burada Fatty diye bir hesap oluşturdum. Evet, bundan bir giriş yapalım.
Yeni bir cüzdan oluşturdum. Fatty ile giriş yaptım. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu şu. Ben buraya zaten yirmi dolara attım çünkü yatırım yapacağımı biliyordum. En önemli konu şu dostlar. Şimdi bir MetaMask ile bir sayfaya bağlandığınızda o sayfa sizin MetaMask'ınızın private key'ini çekebilir. Şimdi bu projeyi yapan adamlar profesyonel. O yüzden kolay kolay kimsenin MetaMask private key'inin peşine koşmazlar ki zaten gördüğünüz üzere burada audit yapılmış, sertifikalar var. Ama biz yine de kendi gardımızı almamız gerekiyor. Biz dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü her şey olabilir. Bir sürü insan var bu işin içerisinde. Bir tane adam art niyetlidir. Ekip bile fark etmez. Bir şey yaşanabilir. O yüzden biz şunu yapmamız gerekiyor. Daha önceki videolarda söylemiştim. Bilenler biliyorlar. Tekrar ediyorum. İki tarayıcı kullanıyoruz. Tarayıcılardan biri herhangi bir siteye bağlanmadığımız ve varlıklarımızın içinde bulunduğu tarayıcı. Atıyorum Opera tarayıcısı, Brave tarayıcısı gibi gibi. Bir tanesi de Chrome tarayıcısı. Benim yaptığım gibi sık kullandığım cüzdanlar burada ve bu cüzdanların içerisinde varlık barındırmıyorum. O yüzden şu anda bu cüzdanda da yirmi dolar var. İşte diğer cüzdanlardan attım, e, kırıntıları bir araya getirdim. Bu yirmi dolar ile satın alacağım private key'imi çekse bile, bu cüzdana sonra ulaşsa bile benim için önemli olmayacak. Formülüm bu. Şimdi buraya yazalım. Daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. Hemen yazıyorum buraya. Bende ne kadar var ki şu anda? Burada max diye bir buton yok sanırım. Evet, yok. sıfır nokta sıfır dört B N B varmış. sıfır nokta sıfır dördü yazarsam evet, cüzdanında bu kadar yok diyor. Şöyle B N B'yi tıkladık mı? Tıklayalım. sıfır nokta sıfır üç diyelim. Ha, tamam. Transaction komisyonunu da düşündüğü için o yüzden onu kabul etmiyor. sıfır nokta sıfır otuz sekizi falan kabul edecek mi? Ediyor. Instant buy diyor. Bu instant buy'a bastığımda alabiliyor olmam lazım. Alalım. Minimum amount buy is elli U S D T. Tamam, elli U S D T'yi de kabul ettim. Başka bir cüzdandan getirdim. Bir otuz U S D T daha. Deneyeceğim ben bunu. Ee, bugün kararlıyım. Şuraya şimdi sıfır nokta sıfır dokuz diyelim. elli U S D T, elli dört U S D T var. sıfır nokta sıfır dokuz yetiyor mu bir bakalım. Instant buy'a basıyoruz. Yetmiyor. sıfır nokta sıfır doksan beş, sıfır nokta sıfır doksan sekiz gibi bir şey olması lazım. Evet, tamam. Evet, herhangi bir problem yok. Bunu onaylayalım. Bakalım ne olacak? Herhangi bir problem yaşayacak mıyız? Evet. Your purchase was successfully. Welcome to the website. Your transaction I D diyor. Enter your email. Advanced info for token holders. No newsletter. Tamam, sadece token holder'lar için bir mail atılacak diyor. Buraya mailimizi yazalım ki bir şey olursa gelsin. Ama buraya nokta koyabiliyor muyuz? Evet, nokta com. Get notified. Enable. Okay.
Another email. Tamam, normal mail nokta com'u kabul etmiyormuş. O benim kullandığım ama. O yüzden. Şimdi bunu hallettik. Fakat e, bir referans linki oluşturacak idik. Bu re- referans linki şuradaydı, gitti. Bir sayfayı F beş yaptım. F beş yaptım ama oluşmadı. Bir referans linki konusuna göz atalım. Şimdi şuradan bir cüzdanı kapatalım. Logout yapalım buradan. Lock MetaMask diyelim. Şuradan get referral link diyelim. Connect wallet, MetaMask. Şimdi tekrar şuradan açalım. Evet. Fatty cüzdanıyla girmiştik. Aynı cüzdan ile girelim. Ha, Arbitrum üzerinden istiyor referans link. O yüzden kabul etmiyor. Şimdi siz eğer katılmak isterseniz Binance tarafından katılırsanız referans linkini kullanabiliyor musunuz? Onu şu anda tam vakıf değilim. Burada yüzde on mu diyor? Evet, yüzde on diyor. Buradan referans linkini oluşturalım. Şuradan da e, copy link diyelim. Onu şuraya koyayım. Bu, bu link ile. Ben bunu videonun açıklama kısmına koymayacağım. İlk yorum olarak koyacağım. Çünkü açıklama kısmındaki format sabit. İlk yorumda bu referans linkini görebilir durumdasınız. Ama işte Binance tarafından alabiliyor musunuz? Arbitrum şart mı? Şu anda o kısmı bilmiyorum. Bakarsınız referans linki ile yapabiliyorsanız referans linki ile yaparsınız. Olmazsa e, referans linksiz yaparsınız. Yaparsanız referans linkte e, tabii benim hoşuma gider. E, oradan da hiç bütçeyi dışarı çıkarma gibi bir niyetim yok. Kilopi projesine yönlendiririm olduğu gibi, bilginiz olsun. Okey, tamamdır. Alımımızı da yaptık. Projemizi de inceledik. Nereye gideceğini bilmiyoruz. Ön satış sürecine daha önce girmemiştik. Girmiş olduk. Bu cüzdanda giriş yaptığımız zaman burayı kontrol edebilir haldeyiz anladığım kadarıyla. Edindiğimiz token miktarı da şurada yazıyor. Ama tabii bu cüzdanda giriş yapmış olmam gerekiyor. E, referans linki ve oradan gelen bir kazanç varsa onu nereden görüyorum? Şu anda orayı tam göremedim ama ona da bakacağız yine. Ha doğru, tekrar Binance'e geçtiğim için. Tekrar Arbitrum'a geçersem burada görebileceğim. Okey. Okey, tamamı sonuçlanmıştır. Lütfen unutmayalım, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Dikkatli olmak gerekiyor. Lütfen o tarayıcı konusunu atlamayın. Yani bu projede olmaz, başka bir projede başınıza bir şey gelebilir. Güvenlik esas, minimum ilerlemek esas. Lütfen dikkatli olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.